Size çok güzel bir haberim var.
Genç üniversitelilere verilen eğitim destek sayısını hayli arttırdık.
Bu proje gerçekten çok değerli. Gençlerin elinden tutan bir proje.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 75 bin üniversiteli öğrenciye vermeyi hedeflediği genç üniversiteli eğitim desteği Cumhuriyet'in 100. yılına özel 100 bin öğrenciye çıkarıldı.
Çok iyi.
Çevremde olan arkadaşlarım var.
2019'dan önce belediyeler burs veremez denen yerden 100 bin öğrenciye eğitim desteği veren bir aşamaya gelmiş olmak gerçekten hepimiz için gurur verici.
Bu proje kapsamında üniversiteli öğrencilere geri ödemesiz bir şekilde tam 7500 TL eğitim desteği veriliyor.
Bence yeterli bir rakam.
3 taksitte ödenecek bir eğitim yardımı bu.
Eğitim desteğinin ilk taksiti yatırıldı bile. Diğer taksitlerse Şubat ve Mart ayında ödenecek.
Bir desteğe insan ihtiyaç duyuyor, hem maddi hem manevi.
Ödeme gerçekleştikten sonra SMS'te bilgilendirme yapılıyor. Mesajlarınızı kontrol etmeyi unutmayın.